Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak burcuna dahil olanlar. 2024 Mart ayının 18-24 haftasının astrolojik yorumlarını yapmak üzere videomuzu başlatmış olalım. 18 Mart Pazartesi günü Neptün kavuşumu ki bugün temel gündeminizde aile, yuva, yaşadığınız yer ya da ev gibi konular gündeminizde olacak. Kendinizi bu alanlarda daha çok rahat bir şekilde ortaya koyabileceksiniz. Ve bugünle beraber 18 Mart Pazartesi ve önümüzdeki bir aylık dönem içerisinde ev ya ev değiştirmek, yer değiştirmek, taşınmak ya da benzeri bu konular, arsa vesaire konularında da öne uygun bir dönem olacak. Ardından 19 Mart Salı günü Koç burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Kuzey Ay düğümü kavuşumu. Aşk ve çocuklarla ilgili konularda efor ve mücadele daha ön planda olacaktır. İnatçı ve aksi tavrınız, o sahiplenici tavrınız olumsuz etki yaratabilir. Cinsel anlamda da daha istekli bir hal, her zamankinden daha böyle istekli bir hale geçecek olacaksınız. Ki romantizm günde diyebiliriz bu cinselliğin yanı sıra duygusal hayatınız konusunda. 20 Mart Çarşamba günü Güneş'in Koç burcuna geçişi ve Koç burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Şiron'un kavuşumu özel hayatınıza ilişkin bir şeyleri değiştirmek, yeniden düzenlemek için uygun bir gün olacaktır. Varsa çocuklarınıza karşı daha hoşgörülü olmalısınız. Onları dinlemeye ve anlamaya çalışmakta yarar var. Yanı sıra 21 Mart Perşembe günü Koç burcundaki Güneş ile Kova burcundaki Plüton arasında gerçekleşecek bir sekstil açı ve Balık burcundaki Venüs ile Balık burcundaki Satürn kavuşumu. Bu iş hayatı, iş hayatınızdaki dengeler, kariyerinize yönelik durumlar, yöneticilerle ilişkiler ve mesleki anlamda görülebilir olacağınız konular üzerine etkili bir gün. O yüzden mümkün olduğu kadar yöneticilerle olan ilişkiler olsun, gerek kendi işinizdir, daha büyük bütçeli iş yeri sahibi olan arkadaşlarınız olsun. Onlardan alacağınız destekleri ya da onların deneyimleriyle alakalı, onların deneyimlerini kullanma ya da onların deneyimlerini dinleme gibi konularda öncelik vermekte de yarar olacaktır diyebiliriz. Ardından 22 Mart Cuma günü Mars'ın Balık burcuna geçişi Ay ve Satürn'de yakın görünümde olacak. İş arayanlar, iş değiştirmek isteyenler, işteki pozisyonunu yükseltmek, terfi tayin konuları ya da işle ilgili takdir göstermek isteyen, takdir görmek isteyenler için bugün önemli projeleri almak ya da bu beklentinizi karşılayabilecek görüşmeleri yapma günü gerçekleşecektir.
Ve bu görüşmelerde önümüzdeki hafta içerisinde size karşılığını getirecektir. Aynı zamanda fikirlerinize ve düşüncelerinize bulunduğunuz iş çevresinden, yöneticilerinizden ya da patronunuzdan aşırı ilgi görebilir, dikkat çekebilirsiniz. Bu dikkat çekme konusundaysa mütevazi davranmayın. Doğru kelime bu olabilir. Bilgilerinizi ve deneyimlerinizi ya da dikkatini çektiğiniz o yöneticilerin ya da çevrenizin dikkatini çektiğiniz yönlerinizi besleyin ve bu yönün dışarıya yansıtmaktan da çekinmeyin. Hicap duymayın. Tersine bundan keyif alarak. Burada ego ve bencillik arasında böyle bir kıyaslama yapar. Bu ikisi de olmasın ama ne çok mütevazi kalın ne çok bencil ve egoist kalın. O aradaki ince çizgide kalmakta yarar olacak sizin için diyebilirim. 23 Mart Cumartesi günü Ay entöre konumunda iş ve kariyerinizle ilgili yeni bir takım başlangıçlar, adımlar gündeme gelebilir. Bu adımlar atılırken de aceleci olmamak işinize yarayacaktır ki bu hafta bu yönde yapılacak olan görüşmeler, konuşmalar, adımlar sizin önümüzdeki hafta lehinize yansıyacak. Sonucu elde etme konusunda fazla aşırı aceleci ya da tepkisel davranmayın. Aslında söylemeye çabaladığım daha çok bu. Bunun dışında bulunduğunuz mesleğin içerisinde daha tanınır olma yolunda bazı durumlar karşınıza gelecek. Bu o toplumun, o sizin mesleğinizin içinde bulunduğunuz alanın içerisinde daha fazla göz önünde görünebilmek, o yüzden iyi ya da kötü adımlarınızı daha dikkatli atmanız gerekeceği yönde uyarı da vardır. Cumartesi bu konuda önemli destekler görebileceksiniz. 24 Mart Pazar günü ise Merkür Doğu uzanımında olacak. Başta ailenizden biri olmak şartıyla sizin ya da ailenizden birinin sağlığıyla alakalı yoğun bir gündem yaşanabilir. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Oğlak Burcu'na dahil olanlar, Kadim Kehanet Yöntemi Tarotu kullanarak haftalık 3 kart yorumumuzda size çıkan kartları anlatmak adına videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle genel haftaya bakış olarak çektiğimiz kart kupa onlusu ters olarak geliyor ve bu bize diyor ki aile ve arkadaşlık bağlarında kopma, uzaklaşmalara işaret ediyor. Ailenizle ilgili problemler yaşayacağınızı işaret eder. Özellikle bir araya geleceğinizi, sorunların üstesinden geleceğinizi düşündüğünüz durumların beklediğiniz gibi çıkmadığını ya da çıkmayacağını söyler bu hafta için. Bu gibi durumların üstesinden gelmek ve her zaman ailenizle güçlü bağlara sahip olmak için fevri olmaktan kaçınmak, sevdiklerinizle birlikte vakit geçirmeye, onları biraz daha anlamaya özen göstermenize yarar olacağını bize bilgisini verir.
Aşk hayatı konusundaysa ermiş kartı gelecek. Bu arada bu aile konusuyla alakalı eklemem gereken temel konu özellikle kendi hayatınızı artık kurduysanız ve artık kendi hayatınızla ilgili planlara ya da evlendiyseniz ya da çocuğunuz vesaire olduysa aile ilişkisiyle o kendi hayatınız arasında ince de olsa bir çizgi çekmenize fayda olan bir hafta bu hafta. Çünkü aileden sadece ilişkiniz manasında değil, maddi manevi her manada belki sömürü kelimesi doğru olmaz ama duygularınız suistimal edilebilir. Biraz fazla kullanılabilir. Siz de bunun farkına varabilirsiniz. Bu durumu iyileştirmek adına atacağınız bazı adımlar olabilir bu hafta. Bu adımları atmakta sorun yok ama o tutumunuz, diliniz, üslubunuz çok önemli olacak. Hani dil yarasına da girmeyin. O da iyileşmeyecek bir yara olur. Uzun vadeli sizi rahatsız eder. O yüzden bu hafta ince ayar dediğimiz o dönemin içerisindesiniz. Aile ve sosyal çevreniz ve kendi hayatınız arasında o ince çizgiyi, ince ayarı iyi ayarlayın. Bu hafta için bunu söyleyebilirim. Net kararlardan da uzak kalın. Aşk hayatında ermiş kartı geliyor. Aslında bu özellikle kendi içinize ne istediğiniz, duygusal ilişki konusunda ne beklediğiniz, partnerinizden, eşinizden yanlışsanız o başlayacağınız ilişkideki kişiden ne istediğiniz, ne beklediğiniz, nasıl mutlu olacağınız, nasıl mutlu edeceğiniz yönünde kendi içinize dönmeniz, kendi iç dünyanızda bunun bir hesabına geçersiniz. İyi sonuçlar, iyi farkındalığa ulaşabileceğiniz bir haftada olduğunuzu bize söyler. Doğru kişi ya da ilişkiyi bulmak adına önce kendinizi tanımanız gerektiğini söylüyor çünkü ermiş kartı. Güçlü bağlar kurabileceğiniz bir ilişkiniz yalnızca kendinizi tanıdıktan sonra size gelecektir. Eğer ilişkiniz varsa partnerinizle birlikte içsel bir yolculuğa çıkmanız gerektiği anlamına gelebilir. Bu aslında daha çok hesaplaşmalar diyebileceğimiz bir konu. Karşılıklı olarak yapmanız gerekenleri konuşmak, ilişkiden beklentilerinizi netleştirmeniz tavsiye edilir. Bu sayede nasıl bir yolda ilerleyeceğiniz de kesinleşir. Aranızdaki bağın daha çok güçlü olmasına da sebep olabilir. Bu konuşmalar kimi zaman rahatsız edici olsa da ilişkinizi çok daha sağlıklı olmasına, sağlam temeller üzerine oturmasına da sebep olacaktır. Bunu da unutmamalısınız. İmparatoriçe kariyer ve para konusuna geldi. Bu hafta sizin için en iyi olacak aslında konulardır kariyer ve para konuları. Kariyerinizin yükseliyor ve ilerliyor olduğunu ifade eden bir kart. Güncel durumunuzun normal halinizden çok daha yaratıcı ve tutkulu olduğunu, fikirlerinizi projelerinize çok daha iyi yansıttığınızı bize gösterir. Kariyerinizin çalıştığınız yerin her zamankinden daha iyi olduğunu ifade eder. Özellikle yakın zamanda bir iş değişimi yaptıysanız ya da çalıştığınız yer içerisinde bir değişim yapıldıysa bunun da en doğru yer olduğunu şimdiden size söyler.
Ama bu henüz olmamış olması için bir gayretiniz varsa bu hafta bulunduğunuz yere tamamen konsantre olun. Bir sonraki asıl amacınıza asıl hedefe varma yolunda bu haftanın çabası, bu yaratıcı ve o tutkulu o işinizdeki o yorumunuz uzun vadede çok daha iyi etkileyecektir. O istediğiniz yere daha hızlı ulaşmanıza sebep olacaktır yorumunu verir. Özellikle iş yerinizde sizinle benzer nitelikte uygun niteliklere sahip olan biri olduğunu, bu kişiyle uygun projeler gerçekleştirebileceğinizi de size gösterir. Para konusundaysa olumlu ve konforlu bir haftaya geçtiğinizi söyler. Aynı zamanda şu an sahip olduğunuz parayı cömertçe harcadığınızı, sevdiklerinizi ve arkadaşlarınızı mutlu etmeye gayreti içerisinde olduğunu gösterir. Genel olarak iyi şansı da ifade eder. Aklınızdan geçen her şeyi yapabileceğinizi, iyi bir dönemde olduğunuzda gösteriyor olabilir. Bu hafta yatırımlar konusunda da hayırlı bir hafta olacaktır diyebiliriz. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.